Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Az önce Instagram'daki önceden yazılmış mesajları kontrol ederken o kadar kolay ve güzel bir modelle karşılaştım ki sizlere sunmak istedim. Kolay olduğu için de hemen çekip sizinle buluşturacağım arkadaşlar. dört saat içinde yazmanın tamamını yapıp takabileceğiniz bir model oldu. Yani bir kenarı bir saatten daha kısa sürede yapabilirsiniz. dört saat bile çok bu modele. Ve bir o kadar da güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok zarif, tek e, renk modellere tek sırada gidebilecek bir model. Küçük boy inci kullandım. En küçük boy inci, plastik inci bunlar. Haydi bakalım yapım aşamasına geçelim. Şimdi ipimizi tığ bastısına sabitledik ilk başlarken. Başına iki kez aldım. Yandaki tığ battı içerisine giriyorum. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekip buraya bir yuva oluşturdum. Bir zincir çekip ilmeğimi genişlettim. Oluşturduğum yuvaya girdim. İpin ucunu aldım, dibinde zincir çektim. iki. Girdim, ipin ucunu aldım, dibinde zincir çekip genişlettim. üç. Girdim, ipin ucunu alıp dibinde zincir çektim, genişlettim. dört, beş, altı, yedi. Girdim, ipin ucunu aldım, dibinde zincir çektim ve genişlettim. sekiz. İpin ucunu aldım, hepsinin içinden geçip hemen tepesine kapattım. Ve bir tane inci atıyorum burada. İncimi de ipin ucunu alıp kapattım. Şimdi altı adet zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Ve incinin tepesindeki ipe girip yuva edinip altı adet zincirimi kapattım. bir. altı adet zincir çektim, girdim, kapattım. iki. altı adet zincir çektim, kapattım. üç. Bu işlemi altı kez yapıyorum. altı zincir çektim, girdim, kapattım. dört oldu. altı zincir çektim, girdim, kapattım. beş. altı adet zincir çektim, girdim, kapattım. altı. Gördüğünüz gibi altı kez yaptık bu işlemi. Şimdi sekiz adet zincir çekiyorum. yedi, sekiz. Aşağıdan bakın. bir, iki, üç atlayıp dörde girip kapatıyorum sekiz adet zincirimi. İşlem bu. Ne yapacağız şimdi burada? Başına iki kez aldım. Yandaki tığ battıya girdim. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekip yuvamı oluşturdum. Bir adet zincir çektim, ilmeğimi genişlettim. Oluşturduğum yuvaya girdim, ipin ucunu aldım, dibinde zincir çektim. iki, üç, dört, beş, Yuvaya gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek ve genişlet. altı, yedi, yuvaya gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek ve genişlet. sekiz. İpin ucunu aldım. Hepsinin içinden geçip tepesine sık iğne ile kapattım. Bir tane inci atıyorum. İncimi de kapatıp üzerine altı adet zincir. altı adet zincirimi incinin tepesine batıyorum. Oradaki ipi yuva ediniyorum, incinin üzerindeki kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Gir, kapat. iki. Çok pardon. altı adet zincir, gir, kapat. üç. altı adet zincir, gir, kapat. dört. altı adet zincir girip kapatalım. beş. Son kez altı adet zincir çektim, girip kapattım. altı. altı kez altı adet zincir çekip kapattık. Şimdi sekiz zincir. Aşağıdan bir, iki, üç tane atlayıp dörde girip sekiz zincirimi kapatıyorum. İşlem bu kadar arkadaşlar. Bu iki taneyi nasıl yapmışsam aynı şekilde devam ediyoruz. Başına iki alıp yandaki yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Bir adet zincir çektim, uzattım. Yuvaya girdim, ipin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim, uzattım. Tekrar etmeye gerek yok. Fazla da sizin başınıza ağrıtmaya gerek yok bu kadar kolay bir modele. Bu şekilde devam edip gideceksiniz. Ben çok beğendim. Tek renk yazmalarınıza gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz bir o kadar kolay ve kolay olmasına rağmen güzel duran modeldi. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.